Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugünkü videomuzda zümrüt kasa açacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. kırk tane kime şey verdi? dört tane verdi. Tek kaçarsa öyle olur. Kalabilir de kalsın. Şimdi yükseltelim. Ekibimizi de on bir seviye yaptık. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Neredeyse tüm karakterlerimizi on bir atıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş olsa da hepsini on bir atıyoruz. Şu pençeler yolu sayesinde bayağı bir iler karakter çıkarma falan, karakter yükseltme bakımından bayağı bir gelişiyoruz. Siz pençeler yolunu seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu yükseltmeleri de yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Hmm, otuz mermimiz olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.